Ben şu an bir Granny'nin part 2'sini çekiyorum. Part 1'i izlemeden bu videoyu izlemeyiniz. Yanımızda Enes var. Kendisi Naruto manyağı. En sevdiği anime Naruto. Bu ne lan, arbalet. Onu satayım, arbalet buldum. Arbaletle Granny'yi şak şak. Aha. Mission completed. Geleyim mi lan yanına? Anahtar var lan burada. Zaman yetmeyecek galiba. Ben şu an speedrun yapıyorum da ben ne yapacaktım lan ben? Buldum buldum buldum. Şuradan geçecektim. Buradan geç. Sonra bu ne? Playhouse anahtarı mı? Neyse. Şimdi şey yap. Burası neresi? Buradan geçme. Bekle, ne oluyor lan? Kanka. He. Şuradan geç. Sonra araba, ben yine aynı yere geldim lan. Kazanamadık abi. Başaramadık abi. Yapamadık. Yapamadık kanka. Ben anlamadım ki.
Enes öldük öldük. Başaramadık abi. Ne? Bu arada sonraki turu da videosunu çekeceğim ki ben şimdi. Videoya devam ediyoruz. Kazanamadık arkadaşlar. Tamam. Tamam. Granny'yi çektim buraya. Şimdi Granny gelecek buraya. Koş koş, Granny gelmesine hemen oha şarkı yaptım. Hemen Granny öldü Enes. Bana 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 bana. Bana ne bana ne bana ne bana ne. Çekilin lan kutular. Bu ne, ne var burada? Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Hop. Enes sen mal mısın? Bodrum'da derken arabanın orada mı? Arbalet. Sonra arbaletin mermisi. Sonra Granny. Büyük anne. Anneanne gider misin? Tövbe tövbe. Bu arada sesi geldi. Oh bacım. Tuvalete düştüm lan. Bana kerpeten lazım. Bir zincir kesicisi. Kerpeten değil lan bu. Enes, arkadaşlar sana bir soru soracakmış. Bu kadar ölmeyi nasıl başarıyorsun?
Enes, çekiç var mı? Çekil. Çekil. Ölmüş ki lan bu. Ölü oğlum bu. Mal mısın sen? Ölü ölü. Lan ne oldu lan? Ne oluyor lan? Ekran siyah. Tekrar dene. Kerpeten kerpeten. Ereberen hemen hemen hemen. Menemen. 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 Menemen mi? Mutfakta. He, menemen. E, mutfakta. Şimdi araba anahtarı falan lazım ya. 2 saat bunları mı bulacağız? Yeter lan. İsyan. Kanka, gerçek hayatta Granny olsaydı biz Granny'nin evine RPG getirdik. Granny'nin evine RPG atardık. Hayır. En iyi seçenek Granny'nin beynini <laughs> suya atmak. Lan Enes, dışarıda ne var biliyor musun? Enes, sence bu kimin umurunda? Kimsenin. Araba anahtarıyla bagajı açsana. Bagajı aç. Nerede araba anahtarı? Nerede? Ananı satayım. Granny baba. Granny baba. Şu aküyü alır sana.
Çekiç. Let's go. Büyük anne gitti kanka. Kanka ben direkt şeye gidiyorum. Ben kapı niye açılmıyor? Kanka bu beşeği ayı atınca girilir. Şey kanka bu beşiğe ayı atınca şey Slenderina geliyordu. Granny'nin kızı. Fark etmez bu arada. Araba anahtarı. Ben de buldum. Oha, Granny'e bak nerede yatıyor. Granny'e şok şok. Sana bir şey diyeyim mi? Granny bu gidişle yaşayamaz. İkide bir ölüyor, görmüyor musun lan? Efe geldi bu arada. Şeye gelsene biz Granny. Bu arada biz video çekiyoruz. E lan videoyu unuttuk biz lan, biz video çekiyorduk. Sesim geliyor muydu?
Yes be sonunda. Granny. Granny bağışla beni. Granny babamsın. Granny Granny. Granny bağışla beni. Granny babaannemsin. Babaannem babaanne babaanne babaanne. <laughs> Oha Enes Granny'e bak. Enes Enes bak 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 bak. Ne? Rezil olduk baba. Rezil olduk baba. Rezil olduk baba. Ne diyeceğiz baba? Nerede kullanacağız? Hangi kapıda? Hangi tahta? Enes senin anahtar var lan burada. Enes bir dakika benim ay, ananı satayım nereye geldim? Euzubillahimineşşeytani. Aa tahta. Şey nerede ya ben? Efe gelsene. Bu arada ben şu an part 3'ü çekeceğim. Arkadaşlar şu an ben part 3'ü çekiyorum. Görüşürüz.